Bakın arkadaşlar. Evet. Evet, Can Cebeci ile Canlı Balık kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Elazığ'da güzel bir merada alabalık avı yapmaya çalışacağız. Biraz sonra bu köşeden oltalarımı atacağım. Su bayağı yükselmiş. Evet, takımımız bu şekilde arkadaşlar. İğne bilgilerini, kullanılan ekipman bilgilerini videonun açıklama bölümüne yine ekleyeceğim her zaman olduğu gibi. Evet, takımımız bu şekilde arkadaşlar. 2 adet fırdöndü arasına yine 50 gram kurşunumuzu hapsettik. Altta bir boncuk var. Boncuğun olma sebebi düğümü kurşunun ezmemesi arkadaşlar. Bu şekilde klipse takıyoruz.
Takımımız bu şekilde arkadaşlar. Sonsuz gezer değil, bu şekilde gezerli. Sonrasında aşağı yukarı 1 metrenin biraz daha üzerinde 1,5 metreye yakın bir köstek bağlıyoruz ve iğnemiz. Buna yemi nasıl takıyoruz onu da göstereceğim şimdi. Diğer takımımızı da hemen bağlayalım. Diğer kamış 14-42 atarlı. O yüzden 40 gramlık bir kurşun kullanacağım. İlk bağladığım kamışsa 30-70 atarlı şorcik kamışı. O yüzden ona 50 gram bir kurşun taktım. Yine aynı sistem aynı. Sadece değerleri değişik arkadaşlar. 50 gram yerine 40 gramlık bir kurşun taktık. İki takım da aşağı yukarı aynı olacak. Bir tane bu şekilde topumuzu takıyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi bunun üzerine bir tane küçük yay ekleyeceğiz. Yayın işlevi şu arkadaşlar. Hamuru taktığımız zaman hamurun iğnede daha çok kalmasını sağlayacak. Şu şekilde ortasından takıyoruz iğnemize. Hamurumuzu da buna takacağız. Şu şekilde iğnemize takıyoruz. Atıma hazır. Hemen diğerini de hazırlayalım.
Bir tane de yeşil top takacağım buna arkadaşlar. Kurt ve larvalar da takabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Silikon larvalar yine iş görüyor arkadaşlar. Evet, diğer iğneye aynı yemi takmayacağım. Yeşil deneyeceğiz. Evet, diğer yemimiz de şu anda hazır. Bu şekilde dikkatli bir şekilde boşluğunu alıyorum. Evet, bu buruna iki tane olta attım arkadaşlar. Bakalım vuruş olacak mı? Yağmur yine geliyor arkadaşlar. Oltanın üzerinde henüz yemlerim duruyor. Artık bir balık yakalarsam zaten avı bitireceğim. Evet, vuruş geldi arkadaşlar, basıyor. Çok şükür.
Bakın arkadaşlar. Şöyle gösterelim size. Balığımızı alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakıyoruz üzerinde mi? Evet, üzerinde balık var. Yağmur da bu arada başlıyor. Ama balığı alırsam artık avı bitireceğim arkadaşlar. Oo, kafa atıyor. Çok güzel balık. Oltayı da sizlere göstermeye çalışıyorum. Kepçem yok. O yüzden kalamayı gevşetip biraz daha yormaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. Güzel kalama alıyor. Biraz daha yorulsun. Çünkü kenar sığ. Balığı kaçırmak istemiyorum. Acele etmeyeceğim. Suyun üstüne çıkıyor. Evet, güzel balık. Balığı gördüm. Çok güzel balık arkadaşlar. Güzel bir gökkuşağı alabalığı aldık arkadaşlar.
Balık oldukça güzel. Bir, bir, iki karışın üzerinde bir balık. Tabii ki kilo bilgilerini de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yem bilgilerini de paylaşacağım. Ve bu güzel balıkla artık ağımızı noktalıyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Allah'a emanet olun arkadaşlar.